Üç. Merhaba arkadaşlar. İşte sizinle beraber anlatmak istediğim bir şey var. Arkadaşlar yapmadan önce bunu hazırladık annemle beraber. Ben bunun içine istediğim oyuncakları koydum. İşte sonra böyle buzluğa koyduk. Denize kadar bekledik. Hop doldu. Şimdi de bunu çok zor da kıracağız. Hadi bak bakalım biz diyelim mi arkadaşlar?
A.
Of çok soğuk arkadaşlar. İnanın. Oo, oturdum anne. Büyük var.
Harika. Bu arada da anlatın arkadaşınıza.
Arkadaşlar bundan parçalar hep rahatsa bebek eliniz varsa hemen o parçaları toplayın. Çünkü de, e, bebekleriniz hepsini böyle yutup yemişsin. Çünkü koronavirüs var, hiç doktora götüremeyiz arkadaşlar. Döktüğün aşısı vardı. Ben de gitmek istemedim. Ben de e, bir tane tomçuya gittim. Ar- Arkadaşlar işte böyle. Anneme soruyorum tabanın sonunu verdik diye.
Yani geldik sayılır videonun sonuna. Biraz daha anlat bakalım.
Arkadaşlar
Tamam, veda edelim. Şu an kapanış yap.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone, abone olma, abone olmak için tıklayın. Buraya, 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 buraya.